Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Adana'dan sevgiler. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben geçen haftalara oranla iyiyim çok şükür. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar varsa geçen hafta gerçekten çok rahatsızdım. Çok şükür iyiyim. Böyle bugün de yine balkonuma çıktım ve sukulentlerimi bir göreyim dedim. Bakın arkadaşlar, burada aprikotum var. Aprikot variegate. Bu arada arkadaşlar Adana'da havalar ısındı, artık tam bir bahar havası var. Meteoroloji de yani bugünden itibaren kötü bir hava göstermiyor. Onun için artık yapraklar bebek verecek, sıkı canlar işte bebek verecek gövdeden. Ve ben bu aralar bunlardan özel türlerimden yaprak alacağım. Zaten çok yaprağım vardı arkadaşlar. Bakın şuradaki Rainbow'un gövdesi. Rainbow gelişmiyordu. Onları kestim. Sadece gövdeyi bıraktım. Baharla birlikte bebek patlatacaktır. Onları da buraya diktim arkadaşlar. Yanında pikruzum var. Yanında da tütübansım var arkadaşlar. Bu şekilde bakın burada Gold Silver'ım var arkadaşlar. Etli bir yaprağı var. Bu geldiğinde kıpkırmızıydı. Ama artık havalar değiştiği için sıcak ve soğuk oranları rengini kaybetmeye başladı arkadaşlar. Şurada orpetim var. Bakın bu güzelliğe. Bunlar variegate türlerim özel. Burada Blue Mist'im. Burada Superbum variegatem var arkadaşlar. Bu arada Superbumlar çok nazlı. Çok fazla suyu sevmiyor. Burada da yine tesbih çiçeğim var. Böyle köklenmesini bekliyorum. İnşallah kaybetmem bunu da. Baharla birlikte köklenecektir. Bebek verecektir. Burada da yine Rainbow'um. Biraz önce bahsetmiştim zaten. Havamız 19 derece. Burada benim arkadaşlar bakın. Ay buna bayılıyorum ya. Ghosty Ghosty. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız mavi gibi. Burada yine Lolam var. Bebekli. Yaprakları suladıktan sonra bir şişti bir şişti anlatamam. Çıt diye atıyor resmen. Burada Mendoza'm var. Bakın. Burada yine şu yaprağını alalım. Alamayacağım ama kamera tek elle zor oluyor. Evet şöyle aldık. Aqua Pink. Urlam var bakın. Burada yine ellenim. Burada da artık saksılara sığmayan bakın şişko bir opalinam var. Görüyor musunuz arkadaşlar şu güzelliği? Bu da yanındaki opalina. Geçenlerde suladım ve bunları suya doldurdum. Böyle arkadaşlar. Yani gelişimini görebiliyorum. Ben aldığımda böyle değildi. Yine para ağacım. Burada bebekli Kubik Frost'um var arkadaşlar. Burada Paraguayensem. Bana ilk bebek verenlerden. Bu arada arkadaşlar böyle alt yapraklarını artık ben Yani tam öz suyunu çekene kadar koparmıyorum. Kupkuru kalana kadar. Çünkü azıcık ucu kuruduğu zaman yeri geldi mi koparıyoruz ya. Halbuki dibe doğru hala bir yani sulu yaprak var. Arada böyle çeviriyorum arkadaşlar. Her yandan güneş alsın diye. Bakın burada da yine bebekli raindrop'um var. Burada yine benim kamp ateşim, Mauna Loa, Serena. Bakın. Burada da yine benim, bu neydi? Marromum. Elegansım var. Burada da yine benim pembiş pembiş. Şöyle çekeyim size. Bakın para ağacı. Burada da arkadaşlar dün bebeklerimi aldım. Bebek küvetine yatırdım bakın. Böyle bunun içerisindeydi. Daha çok gelişenleri yeni toprak ve solucan gübresiyle bu şekilde arkadaşlar yeni yerlerine getirdim. Artık yeni yerlerinde büyüyecekler. Burada Cubic Frost'um var. Burada yine Purple Delight. Bakın çok güzel. Burada Paraguayense'lerim. İlk yatırdığım ve ilk bebek veren yapraklarım bunlar arkadaşlar. Böyle burada da sedum bronzelerim var. Bebekten yapraklar arkadaşlar şunu keşfettim ben. Eğer yaprak bebekten çok çabuk düşüyorsa bebek biraz küçük gelişiyor. Ama yaprakta sulu kalıyorsa eğer bebek çabuk gelişiyor. Mesela şu Paraguayense bakın bu yaprakta sonuna kadar durdu. Bu da sonuna kadar durdu. Şu ilk düşenlerden arkadaşlar böyle küçücük kaldı. Şunlar da biraz, yani nasıl desem biraz durdu yaprakta. Böyle bakın. İnşallah topraklarına şey olurlar. Dün ektim çünkü. Onun için ne kadar çok yaprakta kalırlarsa o kadar çok güzel oluyor arkadaşlar. Besleniyorlar ve büyüyorlar. Yapraktan düşünce benim deneyimim biraz gelişimleri geç oluyor. Böyle arkadaşlar. Burada da yine benim güzel arajmanım var. Bakın burada suyonum var. Suyon suyu çok seviyor arkadaşlar. Yani yaprakları kütür kütür oldu. Burada Dusty Rose'um var. Burada Pink Rose'um var. Yaprakları daha dolmadı ama dolacak inşallah. Şurada benim arkadaşlar Gilvaret, bonbon şekeri, kivim, sedum bronzem. Burada arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliğe? Ben şöyle bir resim alabilsem keşke. Dur bakayım alabilirim.
Tam oldu. Şöyle çekeyim ben bunu. Çok güzel. Peach diye geçiyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakın burada para ağaçları var. Burada yine pulvinatam var. Şurada debim var. Burada yine baldilerim var arkadaşlar. Bakın şurada en sevdiğim <laughs> güzellik Sedum clavatum'um var. Bunu çok seviyorum. Şuradaki orpet arkadaşlar. Sollox. Böyle. Arkadaşlar süberbuma gelince çok nazlı süberbumlar. Suyu çok fazla sevmiyor. Bilginiz olsun. Bakın hepsini aynı oranda suladım ama böyle bir değişik oldu yaprakları. Anlamadım. Dediğim gibi zaten bahar geldi. Artık ben bunlardan çok yaprak alacağım. Bu da rezitim arkadaşlar. Böyle bakın. Burada da arkadaşlar benim <laughs> Evoşum var. Burada da yine köklenmesini beklediğim özel tür leş kaktüslerim var arkadaşlar. Böyle buradan köklenmesini inşallah göreceğim. Nemini falan kontrol edebiliyorum. Bu şekilde kendimi <laughs> videoya kaptırdım. Boş yeri çektim sanırım. Böyle Albert'e gelince arkadaşlar, Albert bende bir tek bu kaldı. Hiç suyu sevmiyor. Suyla hiç anlaşamıyor. Artık bunu da öldürmeyeyim dedim. Zaten yapraklarım var. Çok dikkatli suluyorum. Bu özeni süberbumlar içinde gerçekleştireceğim. Şöyle arkadaşlar, plastik bardaklarda aslında böyle kıyamadığınız türleriniz varsa, öldürmek istemiyorsanız böyle nemi gösteriyor. Kökleri de gösteriyor beyaz beyaz. Attığında gerçek saksısını alıp artık sulamaya başlayacağım. Yani artık toprak kurudu mu kurumadı mı, ay özel türüm kaybolmasın diye düşünüyorsanız eğer, bu plastik bardaklarda bunu net anlayabilirsiniz. Bakın mesela şunun altı hala, bakın görebiliyorsunuz, nemli. Ben bunu sulamayacağım kuruyana kadar. Öyle düşünün arkadaşlar. Bakın böyle şu pikruzum kesmiştim. Yine tekrar bir keserim artık canlansın diye. Bakın şunlar da yine böyle. Bunlar da burada bu şekilde arkadaşlar köklenmeyi bekliyorlar. Yine burada da leş kaktüslerim var. Bunlar köklü arkadaşlar. Böyle burada yapraktan kalonşon var. Yine burada vermikülütte köklendirmeye çalıştığım yine özel türlerim var. Bakın. Bu Letizia. Letizia verigate. Bu da suyon verigate. Bu da normal suyon. Bu da red neydi? Unuttum. Asentam var burada da arkadaşlar.
Böyle. Yine burada bakın teyzemden aldığım özel tür kalonşolarım var arkadaşlar. Bunları dikeceğim. Böyle bir tür. Bir beyaz olması lazım. Beyaz, turuncu. Şu beyaz. Bakın. Böyle. Şu da kırmızı zaten. Ondan bende var. Burada yine bekleyen yapraklarım var. Böyle şurada bakın bu güzellik. Burada yine benim peygamber kılıcım var. Bakalım. Şöyle. Yine bakın burada da arkadaşlar. Çingene şalvarı. Bakın gövdeden nasıl küçük küçük veriyor. Uyku ağacım. Geceleri uyuyor, gündüzleri açıyor. Bu küsmüş ama bana. Suyu bitmiş olabilir. Yine burada da arkadaşlar büyümelere doymayan perle. Aslında ben bunlara geçenlerde gübre verdim. Doldular, taştılar. Ne yapacağımı bilmiyorum şimdi. Şu benim firedim arkadaşlar. Tam çekebiliyor muyum bilmiyorum. Perle, perle, perle bu. Aralarda artık o kadar büyüdüler ki bakın subsesilislerim kayboldu resmen. Önceki videolarıma bakarsanız. Bunu arkadaşlar biraz gölgede kalmıştı. Bunu buraya aldım. Böyle. Burada da yine açan bir zar zor açan bir kalonşom var. Böyle bakın arkadaşlar. Burada da yine kırmızı kalonşom var. Çok güzel. Yine burada lovely rose'larım var. Arkadaşlar Adana sıcak bir bölge ve ben yazın gerçekten zorlanacağım. Bunun farkındayım. Ve sukulentlerimi aldım alalı ben arkadaşlar hepsini güneşe attım. Yani dedim ki yani bunlar kışın güneşe alışsınlar ki yazın Adana'nın yani kavurucu sıcaklarına alışsınlar. Yani gerçekten bunlardan kopmak istemiyorum. Tabii ölenler olacak, vedalaşanlar olacak arkadaşlar ama yani istemiyorum ya. Yani ölüm hak ya herkes için, tüm canlı için. Bunlar için de elbet olacak ama inanın bakmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar bunlara. Yani sulamalarına dikkat edeceğim, işte serinlikte yazın, nasıl desem az sulamaya, belirli bir dönem yaz sıcaklarında hiç sulamayacağım mesela. Yani bu şekilde gerçekten bunlar için araştırmalar yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunlar çok küçüktü ya, ben bunlara nasıl kıyabilirim? Bakar mısınız şuna? Şunun güzelliğine. Şöyle getirin bakın. Bunlar bende küçücüktü. Şu çiçeklere bakar mısınız? Nasıl güzel oldu, nasıl canlandı. Bunların saksısını da şöyle bakacağım gelişimlerine göre. Bir aya kadar falan muhtemelen değiştiririm çünkü çok küçük geldi. Bir de şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ya bunlar bende küçücüktü. Allah'ım Allah'ım nasıl güzel olmuş. Böyle arkadaşlar.
Yani uğraşmak, çiçeklerle uğraşmak çok güzel bir şey. Burada bakın arkadaşlar, rüzgarımı kontrol eden pervanelerim var. Böyle havada rüzgar varsa suluyorum. Güneşli havada sulamamaya dikkat ediyorum, pişirmesin diye. Yani serinlik çökünce, güneş tam gidince yapıyorum. Burada balkonumdan böyle. Bakın arkadaşlar. Böyle. Burada arkadaşlar yine küçük olanlar var. Ya her yerimde bitki var. <laughs> Burada domateslerim var arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Bakın domateslerim şöyle 2-3 yaprak olunca demiştim. Olmuş galiba. Bunları artık böyle alıp küçük bardaklara yerleştirmem gerekiyor. Böyle arkadaşlar işte. Yani uğraşıp duruyoruz. Hep bir uğraş içerisinde hayat devam ediyor. Bunlar kurudular arkadaşlar. Bunlar neydi? Yani kurudular, bilmiyorum. Bunların saksısını kullanacağım. Böyle. Burada güllerim var. İnşallah yeni evimde bunları bahçeme dikeceğim. Şöyle bakın. Toprakla oynaması güzel bir şey. Ha bir de arkadaşlar size şundan bahsetmek istiyorum. Mesela nemli bölgelerde sukulentler için toprağınızı seçerken nemli bölgelerde, yani benim gibi bölge diye düşünün. Nasıl desem diyemedim. Perlit su tutuyor, vermikülit su tutuyor ve nemli bölgelerde yazın yani su tutması, toprağın su tutması sukulentler için çok tehlikeli. Yani aslında kuru bir iklimdeyseniz, mesela nasıl örnek verelim? Gaziantep kuru bir iklim. Burada toprağınıza kesinlikle hani vermikülit veyahut da perlit koyabilirsiniz ama Adana gibi bir memlekette, nemli bir memleketteyseniz arkadaşlar perlit ve vermikülitten, hele vermikülit çok nem tutuyor. Biraz uzak durmamız gerekiyor. Böyle arkadaşlar, videom çok uzamasın, sizi de sıkmayayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beni takip eder, yorum yapar, beğenirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Dediğim gibi her zaman her videomda söylüyorum. Beni takip eden, beni destekleyen herkesi ben de takip edip destekliyorum arkadaşlar. Hepimiz aynı yoldan bu çiçeklere, bu sukulentlere mutlu olmak için bakıyoruz arkadaşlar. Birbirimize destek olursak sevinirim. Mutlu kalın. Hoşça kalın.